Evet değerli izleyicilerimiz, şekillidir saçımız, saçlara, bıyıklara, sakala düştü akımız. Geyikli'nin merkezindeyiz. Bu delikanlı abim, abi saçları hep böyle bakar mıyız?
Gençliğimden beri böyle, böyle saçlar.
Tararım diyorsun.
Ya gençliğimden böyle. yetmiş yedi yaşındayım, aynı böyle.
Her gün tarar mısın saçları?
Her gün.
Zeytinyağıyla mı tarıyorsun?
Tabii zeytinyağlı zeytin.
Abi çok güzeller ama ya maşallah.
Ya.
Oo bir dakika.
E ben de yakışıklıyım zaten ya.
Yok yakışıklısın abi, ben bir şey demedim ya.
<laughs> Tabii ya.
Hayır limon mu sürüyorsun zeytinyağı mı?
Bir şey sürmeyeyim kardeşim, şaka diyorum.
Yok ama nasıl duruyor böyle abi? Çok sert duruyorlar ya.
Durması lazım.
Yakışıklı olmam lazım diyorsun.
Evet.
Genç yaşarım diyorsun, yakışıklı olurum diyorsun.
Ya. Tabii.
Eyvallah. İsim ne abi?
İbrahim Genç.
İbrahim Genç.
Ya.
İbrahim abi soy ismin de kendin gibi genç be maşallah.
Tabii. Tabii. Em,
Nasıl abi? Burası emeklilerin yeri herhalde. Emekliler Parkı mı abi? He?
<laughs>
He? Emekliler Parkı değil mi? <laughs> Şöyle bir arkaya bakıyorum değerli dostlar. Burada da abiler emekli. Şurada da bir amcam var emekli. Ben bütün emekliler adına seninle konuşmuş oldum İbrahim abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Geyiklili buralı mıyız?
Sağ ol bak.
Geyiklilisin ama.
Ege iki saat.
Buradan ver şu elini İbrahim abi. İbrahim Genç abi dur abi.
Evet.
Elini öpüyorum. Tüm Geyiklili büyüklerin adına İbrahim abinin elini öpüyoruz değerli dostlarımız.
Hmm.
Yolumuza devam ediyoruz ama senin baston demir.
Ben felç oldum arkadaşım. Ben iki buçuk sene beri böyle felç oldum ben.
Geçer inşallah be.
İnşallah mezarlıkta geçer.
Nerede?
Mezarlıkta geçer.
Dur bir İbrahim abi daha sen en az bir otuz yıl daha buradasın ya.
E ne var ya? Mezara gidersem burada biter.
Daha erken.
Ya yaşım yetmiş yedi ise erken olur mu ya?
Daha erken. Şöyle söylüyoruz İbrahim abi. Bu saçlar hepsi dökülene kadar bu dünyadasın.
Evet. He. Hiç aklım şimdi.
İnşallah diyeceğiz. Allah bilir tabii ki.
İnşallah. Tabii.
Yani temennimiz o.
Evet.
Anladın mı? Saçların hepsi dökülene kadar Allah bu dünyada sana ömür versin.
Sağ ol, teşekkür ederim size.
Doğru mu abiciğim? Eyvallah. Allah'a emanet. Değerli dostlarımız, bugün günlerden Perşembe, Geyikli Belediyesi'nin çok güzel bir kapalı pazar yeri var. Hem çiftçiler için, üreticiler için hem de tüketiciler için. Ama abi maşallah var abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi bildiğin horluyordun be abi.
Heh. Bitiyor.
Horluyordun. Necla kim abi?
Necla diye birini sayıklıyordun.
Yok.
Öyle diyordun.
Yapmam.
Necla diye birini sayıkladın. Yengenin adı mı Necla? Öyle mi? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İsim ne abi?
Cevdet.
Cevdet abi buralı mısın?
Yok izine.
Ezine'den geldin. Eyvallah. Abi sen böyle uyursan fasulyenin kilosu yüz otuz lira.
Hı hı.
Yandaki malzemeleri bitirdi gitti. Öbürleri gitti. Sen hala abi.
Ne yapayım? Can, canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Cevdet abi. Cevdet abim benim. Bir tanesi Cevdet abim benim ya.
<laughs> Oldu.
Fasulye nerenin fasulyesi abi?
Buranın, kendimizin.
Buranın. Şeyin, Ezine'nin.
He.
Ezine'nin fasulyesi, bahçe fasulyesi, nohut.
Nohut da
Nohut, öbürü ne abi? Börülce mi?
börülce.
Börülce, öbürü bulgur.
Evet.
Hepsi senin.
Evet.
Abla kim?
Abla buralı.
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 Komşu.
Komşu buradan.
Biz senin uykunu böldük, hakkını helal et. Peki Ezine'nin fasulyesinin özelliği nedir abi Cevdet abi?
Helal olsun.
Uyku yapar.
Ee, <laughs> uyku yapar.
<laughs> Uyku yapar değil mi abi? Fasulye yiyeceksin, faydasını göreceksin, uyuyacaksın, gideceksin değil mi abi?
<laughs> Evet, evet.
Eyvallah abi. Abi sana kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Uykunu böldük, hakkını helal et.
Yok, helal olsun. Güzel.
Abim hadi bakalım sana kolay gelsin. Yani diyorsun ki bacak bacak üstüne atarım, atat demin bacağın üstü. Bacak bacak üstüne atarım, sandalyede olsa, pazar yerinde de olsa yatarım diyorsun.
Atarım, buyurun.
Doğru mu abi?
Evet, buyurun.
Sana kolay gelsin abi. Abi selamünaleyküm.
Sağ olasın.
Sarımsak?
Samsak abi Balıkesir yerli.
Sarımsağı saklasak da mı saklasak, sarımsaklı mı?
Sakla sakla saklamasak da olduğu gibi şöyle devam.
Şuradan reklam olduğu için şöyle yapacağız röportajı.
Reklamları böyle alıyoruz abicim.
Evet.
Abimle beraber devam ediyoruz.
Eyvallah. Ne yiyoruz abi?
Samsak sonuna kadar sarımsak.
Ne yiyoruz abi?
Abi samsak yiyoruz abi.
Sarımsak yiyorsun.
Samsaksız olmaz abi.
Yani diyorsun ki sarımsak da meşhurdur diyorsun Ezine'nin dişi.
Meşhur. Abi, Geyikli, sam, Geyikli samsak meşhur.
Doğru mu abi? Ben de diyorsun Geyikli'de.
Geyikli samsak meşhur abi.
Öyle mi? Bu Geyikli sarımsağı mı?
Evet abi. Geyikli abi. Ben Geyikli, ben Geyikli samsakçı.
Vallahi mı?
Geyikli.
Yani şunu diyorsun sen.
Evet.
Sarımsakta çiğ yerim, sarımsağın dişini en iyi yaparım Geyikli'de pazarcılık işini diyorsun.
Evet. Evet.
Doğru mu abi?
Samsak işini yaparız.
Arabayla dur kalk yaparsan yakarsın diyorsun. Balata öğlen yemeğinde yerim diyorsun.
Evet.
Ezine Geyikli peyniriyle salata.
Evet. Ver samsamı abime.
Doğru mu abi? Evet değerli dostlarımız, ver şuraya.
Ver samsamı.
Ver şuraya gelsin. İsim ne abi?
Tamam. Adem abi şöyle.
Adem abi tut bakalım Adem onu. Nasıl yiyorsun abi? Ulan gerçekten sarımsak yiyor ha.
Yiyor, yiyor.
<laughs> Sarımsağı göster abi.
Abi samsak böyle hemen hemen yiyoruz, hemen yiyoruz, hemen şey yapıyoruz.
Reklamı kapatıyoruz bak, doğal çözüm. Evet. Ye bakalım abi. Ye bakalım.
Ye abi hemen çiğ çiğ abi.
Kabuğuyla mı yiyorsun?
Tamam abi.
Eyvallah. Nasıl oluyor abi?
Canlı abi. Tatlı samsak Balıkesir yerli.
Tansiyonu düşürür diyorsun.
Evet abi.
Bu şimdi bizim Geyikli sarımsağı mı abi?
Ge- Geyikli abi.
Abi oradan hemen bir tane püskürüyle gösterelim bir salkım abi. Evet değerli dostlar bakın.
Şöyle.
Geyikli'nin meşhur sarımsağı. Annem bunlar ne? Değerli dostlar böyle kantaron otları da yeni sezon toplanmış. Hacı abi tezgahı yapmış. Patates, doğan, erik, kiraz, elma, armut, yeni dünya, domates. Yok yok şöyle bir dolaşıyoruz. Abi domates seçiyor. Abi domatesi seçiyor. Kiraz değerli dostlar.
Hacı abi beş kilo domates seçtin, bir kilo aldın.
Ya biz seni
Herkes...
televizyondan sey- televizyondan seyrediyorduk biz seni.
Allah razı olsun, bak burada çıktım karşına. Eyvallah.
Ben de mi yakalandım?
Öyle mi? Sen de yakalandın abla. Aldın mı domatesi? Hani nerede? Yenge mi?
Evet.
Eyvallah. Adama iyi bak bak abla.
Bakıyorum da seksen altı yaşında iyi işte.
Sen? Sen?
Ben mi?
Ha.
Ben de altmış beş.
Yardım edeyim mi?
Ha?
Yardım edeyim mi?
Sağ ol, sağ ol.
Ne aldın anne?
Biber aldım.
Biber aldın. Başka ihtiyacın varsa biz alalım.
Olsun.
Ne alacağım başka?
İhtiyacım, ihtiyacım olmuş da olsa da götüremiyorum evime, kendime.
Ben alırım diyorsun. E biz götürelim, araba var.
Araba olsa da yayan gitmek istiyorum.
Yürüyorsun. Açılıyorum diyorsun.
Arabalar tutuyor beni. Sağ ol.
Öyle mi? Hoş bulduk ablacığım. Nasılsınız? Hani doldurmamışsınız sepeti?
Yeni başladı.
Bismillah. Altın bileziği takmışsınız, nazar değer.
Ee, acık dedik gençlik olsun.
E, vallahi mı? Havamız olsun dedin he.
Allah razı olsun, sağ olun.
Eyvallah ablacığım.
Aç.
Var mı isteğiniz bir ricanız?
Yok, sağ ol.
Alışveriş yapacaksınız.
Alışverişe başlayacağım.
Buralısınız.
Yok, İstanbulluyum, tatile buraya geliyorum.
Tatile geldiniz.
Evet.
Seviyorsunuz Geyikli'yi o zaman.
Çok, yirmi beş senedir buradayım.
Eyvallah.
<laughs> Evet, sağ olun.
Allah güzellikler versin.
Programınızı da izliyorum zevkle, mutlu oluyorum.
Allah.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Abi deminden beri seni takip ediyorum.
Nerede?
Burada.
Neden?
Abi oradan bir çilek aldın, oradan bir şeftali, oradan bir biber, oradan bir kabak.
Çilek almadım. Yok yok yok. Yok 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 yok.
Abi bizim durum vallahi iyi değil abi.
Ah. Abi ben orada ben oradan bir tane kayısı aldım.
Bak göbekleri tokuştururuz abi. İsim ne abi? İsim Hasan abi.
Hasan.
Bak benimki de Harun, ikimizinki de H harfiyle başlıyor. <laughs> Hasan abi kaç kiloyuz?
elli beş kilo.
El...
<laughs> Ya.
elli beş kilosun. Yüzü saymıyorsun tabii.
Yüz saniye.
<laughs> Eyvallah. Nasıl pazarı iyi mi Hasan abi?
Süper abi. Geri geri.
Hasan abi kiloyu ne yapacağız? Kiloyu. Doktor bana dedi ki kilo ver dedi.
Abi neden verelim ya? Zarar mı edelim?
Vallahi mı?
Oğlum.
Zarara mı gireriz kiloyu verirsek diyorsun?
Tabii.
Vermeyelim diyorsun.
Karımız bu. Başka nereden kar var?
Hasan abi de olaya değişik baktı değerli dostlarımız. Diyor ki bu göbeği diyor boşuna diyor şişirmedik.
Karımız bu. Allah.
Yaş kaç?
Gel. elli beş.
elli beşe bağladı Hasan abi. Allah sana o zaman bir elli beş yıl daha ömür versin abi.
Amin. Amin. Ha, ben yaş sınırını altmışa koydum.
Eyvallah diyoruz. Öyle mi?
altmış bir dedim ya, ölmeli insan.
Allah Allah. Öyle deme ya.
Aynen.
Ama sen yüz yıl geriden geldiğin için yüz altmış bir hesaplıyorsun.
Doğru. Doğru.
Uyanık adamsın sen.
Hadi iyi.
Devam et Hasan abi. Şöyle bir de profili göbeği buradan görelim. Adamı görüyor musun abi?
Evet, gördüm.
Bir de seni görelim abi. Dön bakayım.
Gel.
Şu güzelliğe bak abi.
Evet.
Şu yakışıklılığa bak. Şu güzelliğe bak abim benim ya. Eyvallah. Sana da abi hayırlı işler diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.